Merhabalar. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde yapımı oldukça kolay bir dolma tarifi paylaşacağız. Fırında biber dolması ama hemen malzemeler. bir kilo dolma biberi, bir buçuk su bardağı pirinç, yarımşar demet dereotu, nane, maydanoz, üç adet kuru soğan, yarım çorba kaşığı salça, bir çay bardağı ayçiçek yağı ve bir tatlı kaşığı tuz. Üzeri için dört adet orta boy domates, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım tatlı kaşığı tuz ve iki su bardağı su, bir adet domates. Malzeme listesinden sonra dolmanın yapımına üst sosu hazırlayarak başlıyoruz. Öncelikle domatesi ortadan kesiyoruz ve bir rende yardımıyla rendeliyoruz. Artık sosumuzu pişirmek üzere ateşin yanına gidelim. Tencereyi ateşe bıraktık. Yarım çay bardağı kadar yağımızı da ilave ettik. Şimdi salçayı katıyoruz. Salçayı birkaç dakika kavurduk. Şimdi rendelediğimiz domatesi ve tuzu ilave ediyoruz. Domates göz göz olana kadar pişiriyoruz. Sos pişerken biz de dolmanın içini hazırlayarak devam edelim. üç adet soğanımız var. Soğanımızı elimizden geldiğince ince doğruyoruz. Evet, şimdi soğanımızı kavurmadan biraz gevşeteceğiz. Onun için tuza ihtiyacımız var. Ve sıkıca ovacağız.
Gördüğünüz gibi oldukça gevşedi. Dereotu, taze nane ve maydanozu şimdi birlikte kıyacağız. Yine saplarıyla birlikte. Yalnız nanenin sapları sert olduğu için sert kısımlarını ayıkladık. Bunu da belirtelim. Yeşillikleri kıydık. Yalnız eklemeden önce salçamızın yarısını, pirinci ve yağı bir kapta birleştiriyoruz. Altta da soğan var. Pirinçleri örselemeden şöyle bir karıştırıyoruz. Şimdi yeşilliği ilave edebiliriz. Biraz da, çok az da su koyacağız. Karıştıralım önce. Şöyle bir yarım su bardağı kadar su yeterli. Domatesin rengi koyulaştı ve kıvamı da sertleşti. Şimdi özellikle sıcak su ilave ediyoruz. iki su bardağı kadar demiştik. Bir taşımda birlikte kaynadıktan sonra ateşten alacağız. Dolmanın içi hazır. Artık oyduğumuz dolma biberlerini dolduruyoruz. Her zaman dediğimiz gibi pirinç kullanarak yaptığımız dolmaları tam olarak doldurmuyoruz. Çünkü sıkışık olur. Pirinçler birbirine yapışır. Oldukça gevşek ve üzerinde bir serçe parmağı boşluk kalacak kadar dolduruyoruz. Evet, bu şekilde. Ve fırın kabımıza bırakıyoruz. İçimiz her zaman olduğu gibi tam yetti. Şimdi üzerlerine domates bırakalım ki şık olsun. Evet. Domatesimizi de tam doğramışız. Şimdi az önce pişirdiğimiz sosu üzerine döküyoruz.
Şimdi son olarak üzerine alüminyum folyo ile kapatıyoruz ve önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında otuz beş kırk dakika pişiriyoruz. Dolmamız pişti. Açalım bakalım. Oh, cızırtısı üzerinde. Şöyle biraz ılıdıktan sonra servise sunabiliriz. Gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay bir dolma tarifi paylaştık. En kısa sürede denemenizi ve mütevazı lezzetleri hatırlamanızı rica ediyorum. Hoşça kalın.